Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte kripto para piyasalarını değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Dostlar videoma ilk başta haberlerle başlayacağım. Daha doğrusu ilk başta önceki gönderimi göstereceğim. Sonra haberlere geçeceğiz. Sonra Bitcoin, sonra da incelememi istediğiniz coinlerle birlikte devam edeceğiz. Sizlere Twitter'ımı sürekli takip edin diyorum. Hani mutlaka takip edin. Az tweet atıyorum ve öz tweet atıyorum çünkü. En son mesela hatırlıyorsanız yani şurada kar aldığımı açıklamıştım. 94.000 dolarda kar aldığımı dedim. Yani 81.200'den Bitcoin almıştım. Ki ben Bitcoin aldığım zaman da sizlerle paylaştım. Bakın şurada işaretledim. Ve burada da satmıştım %17 karla. Bunu da sizlerle yazdım. Bu arada son videoda dediklerimizde nokta atışı çıkmış oldu aslında. Çünkü biz son videomuzda ne dedik dostlar? Dedik ki Bitcoin'de son bir yükseliş fırsatı var. Yani fiyat 89.780'di biz videoyu çektiğimizde. Dedik ki son bir yükseliş fırsatı var. Şu sarı kutudan muhtemelen döneceğiz. Öyle de oldu yani 89.000'den 94.500'lere kadar. Hatta daha da yukarıyı gördük sonrasında. Yaklaşık olarak 94.550'ye kadar bir yükseliş yaşadık. Yani 3 aşağı 5 yukarı ve hızlı bir yükselişti dostlar. %5'lik bir kardı. Yani bu benim gördüğüm son fırsattan artık düşeceğiz zaten. Ben bunu birazdan açıklayacağım da. Düşmemizle alakalı tweetimi de attım. Hani işlem aldığımı. Yaklaşık short girdiğim seviye dostlar 93.196.7, direkt şurada yazdım nokta dışı olarak. Stop seviyem şu en tepe 4. nokta. Hedefim de şu sarı kutu. Risk düşük. Yani stop olursanız da çok bir şey kaybetmezsiniz. Benim girdiğim yerde 93.196. Oradan da zaten nasıl düştüğünü, yani ben şuradan girdim tam. Nasıl düştüğünü sizler de görüyorsunuz. Birazdan bunları da konuşacağız zaten yine. Peki genel olarak ne bekliyorum? Yani bu sarı kutunun haricinde, bu çünkü kısa vadeli bir pozisyon aslında. Genel olarak ben ne bekliyorum? Bunu da gelin sizlerle birlikte bir bakalım. Önce bir haberlere uğrayalım ama. Dostlar şimdi büyük bir sorun var. Japonya Merkez Bankası Aralık toplantısında faiz arttıracak. Bu neden büyük bir sorun? Çünkü Japonya yıllarca düşük faiz oranıyla bilinen bir ülkeydi. Ve düşük faizle insanlar oradan kredi çekip gidiyorlardı mesela altın alıyorlardı, bitcoin alıyorlardı, hisse senedine giriyorlardı, vadeli işlem yapıyorlardı. Niye? Faiz düşük çünkü. Kredi düşük, adamın maliyeti ufak. %0 hatta eksi faizlerle bile kredi alanlar oldu. Böyle olunca dostlar şimdi 0.50 idi 0.75'e çekeceklermiş. Bunu da Aralık'ta yapacaklar. Onu da söyleyeyim, Aralık'ın 12'sinde. Bir yandan yükselttiler diye pat diye bir etkisi olmaz ama o ay içerisinde bir etki olabilir. Yani ben o ay ya da o hafta içerisinde ciddi bir düşüş bekliyorum. En azından %20'lik, %30'luk. Birazdan anlatacağım onu da. Ya sebebi bu. Yani bu arada az bir paradan bahsetmiyoruz. 4 trilyon dolarlık Japonya Merkez Bankası'nın dolaylamasıyla, yani ondan sebep Japonya'dan çekilmiş bir kredi var. Ve 4 trilyon dolar çok ciddi bir rakam dostlar. Ya bunun %10'u bile piyasalardan çekilse 400 milyar dolar piyasalar duman olur. Öyle diyeyim size. Çünkü ciddi bir talep. Yani 400 milyar dolarlık satış ciddi bir talep. Market cap'in ufak bir kısmı gibi duruyor. Bazı arkadaşlar öyle diyebilir şimdi. Ya trilyon dolarlık bir piyasadan bahsediyoruz. 400 milyar dolar ne diyebilir ama Dostlar alıcıyla market cap bir olmuyor. Yani 400 milyar dolarlık alıcı yok, sıkıntı orada. Böyle bir risk var. Yani bu bizi bence düşürecek. Benim şahsi düşüncem bu şekilde. Aralıkta ciddi bir düşüş görebiliriz. Benim şimdi ben ilk başta kısa vadeli bir beklentimi söyleyeyim. Ya ben ilk başta hatta en kısasını <laughs> söyleyeyim. Şuradan hani 91.100'e çıkıp oradan tekrardan böyle 86.000 dolara gelmesini bekliyorum. Ben burada kar alırım zaten. Çünkü ben buradan açık söyleyeyim 5x short açtım. Ya %40 kar elde etmiş olacağım. %40'da da karımı alır çıkarım buradan. Benim beklentim de o zaten. Yani buraya kadar düşer hadi. Buradan tepki alır belki ama hani orta vadeli konuşuyorsak hani sen ne bekliyorsun diye. Ya dostlar ben bunu çok önceden çizdim. 1, 2, 3, 4, 5 yani Elliott dalgası sayıyor. Ya 70 bine doğru düşeceğiz. Yani 65 bin 70 bin bandını ben %100 göreceğimize inanıyorum. Ya ben 70 bin doları göreceğimize o kadar eminim ki. Hani piyasalarda emin olarak işlem alınmaz ama ben bundan eminim. Yani şahsi düşüncem bu şekilde. Yani tecrübelerim bana bunu söylüyor. Takozu da oluşturdu zaten. İster takoz deyin, ister bayrak deyin. Bak şuradan bayrak da çizerim ben yani formasyon yapıyorsak. Pat diyen 64 bin lira kadar götürüyor. Dediğim gibi ben 70 bine minimum hani düşmesini bekliyorum. Zaten ben buradan yukarı yönlü tepki alsın. Yine Twitter'dan sizlerle paylaşacağım. Dostlar ben buradan short alıyorum diye. Ya da şu sarı kutuda dostlar ben buradan long alıyorum diye. Ben aktif olarak sizlerle paylaşıyorum zaten. Şimdi short'u zaten taşıyorum. Yani sarı kutuda bozacağım. Beyaz kutuya kadar, yani şu beyaz çizgiye kadar da taşıyacağım. 70 bine kadar düşmesini bekliyorum. Zaten yüzdelik olarak da %23 gibi bir düşüş oluyor. Önceki faiz arttırmasında da Japonya Merkez Bankası piyasa yaklaşık yine %20 düşmüştü. Şimdi de benzer bir tepki vereceğine inanıyorum diyerek geçtim. Şimdi sizin incelememi istediğiniz coinleri bir inceleyeyim dostlar. Hızlıca şöyle. Bir coin inceliyorum Aydın Bey. AVAX. Bakalım hemen. Ya AVAX bence çöp bir coin'dir. Vurgunu yaptı adamlar, kaçtılar yani çok net. Hani 100 dolardan millete, 130 dolardan millete bunu sattılar. O günden beri de gün yüzü görmedi zaten. Yani bakın sana yani sürekli yükseltip çakıyorlar. Yükseltip çakıyorlar. Yükseldi çaktı, yükseldi çaktı. Şimdi bir daha yükseldi, bir daha çaktılar. Belki bir daha yükselir, bir daha çakarlar ama eminim yani. Çünkü coin'de hiçbir gelecek yok. Hiçbir altyapı yatırımı yok. Hiçbir şey yok. Zaten altcoin'in %99'u çöp yani. Ondan da emin olun dostlar. Hiçbir gelecek görmüyorum yani maalesef. Pump pump demişsiniz. Pump ben beklemiyorum Aydın Bey. Sizin şahsi düşünceniz. Bunlara bakalım. Enshflow, Hot File. Ya hepsi Paradotor adlı şahsiyetin millete yüksekten kitlediği mallar. Genelde çöp zaten. Paradotor buradan vurgun yaptı. Tabii onu dinleyen insanlar da mağdur oldu. Görüyorsunuz yani daha hani burada neyi konuşacağız zaten dostlar? Yani görüyorsunuz yani 4,5 dolardan 3 sente düşmüş. Burada artık kelimeler kifayetsiz kalıyor. Ben ne diyeyim burada, diyebilecek bir kelimem yok zaten. Ya çöp yani, bariz bir şekilde çöp. O bahsettiğiniz bu arada diğer coinlerin hepsi de çöp. Maalesef Yakup Bey. Ya bunların hepsi çöp. Çok kötü coinler. Hiçbirinden hiçbir gelecekte beklemiyorum. Çok üzgünüm. Maalesef bu gerçek. Şu coin'e bir bakalım. Şöyle bir kopyaladık.
Ya yine çöp yani, farklı bir bakışı yok işte 14 dolardan düşmüş 3 dolara. Şimdi çöp diyorum diye kızıyorsunuz dostlar ama ben sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Ben sizin zarar etmenizi istemiyorum. Ben size dedim zaten 5 coin dışında uzak durun. Bitcoin, Ethereum, BNB, XRP belki emin değilim. Solana belki yine emin değilim. Bir de belki işte şey olabilir. Yine hani ben şahsi olarak yine beğenmiyorum ama beğenen arkadaşlar da var. Yani altyapısı öyle kötü de diyemem. Ne olabilir mesela? Dogecoin olabilir. Niye? <laughs> Çünkü arkasında Elon Musk var, sürekli pump diyor. Hani eğlence arayan arkadaşlar için söylüyorum o da. Yani yoksa hiçbir altyapısı yok. Bahsettiğim bu. Geçtim. Dogecoin. Dedim daha demin yani Dogecoin uzun vadeli Elon Musk'ın sürekli aktif tuttuğu bir coin aslında. Onun dışında hiçbir olayı yok. Ama bence çöp mü değil. Niye? Elon Musk gibi bir şahsiyet var arkasında. Yani sürekli eğleniyor coin aslında bir nevi. Ben eğlence aracı olarak gördüğünü düşünüyorum. O yüzden öyle düşünüyorum. Hocam eğer 70 bine düşüş varsa short yapılır mı? Ben yaptım zaten, Twitter'dan paylaştım sizlerle, geçtim. 70 binden tepki gelirse nereye gelir? Güzel bir soru. Şimdi ondan da bahsedeyim. Ya ben 70 binden eğer gelirse 70 binde şunu bekliyorum dostlar. 70 bine gelirse hızlı bir şekilde, bakın çok hızlı bir şekilde bence fiyat tekrardan tabii o gün geldiğinde tekrardan bakarız ama 108 bin lira doğru falan bir fırlayabilir. Tekrardan bunu yapabilir. O gün geldiğinde bakarız ama yani şu an ne konuşsak çok sağlıksız. Dostlar bu videom bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atın. Bir de dediğim gibi hani temkinli olun dostlar. Yani çünkü grafik iyi durmuyor. Bugüne kadar hani Allah'a şükür herhalde 10 tane falan tweet attım bu konuda. Bitcoin ile alakalı da video. Hepsinde de beklentimiz nokta atış geldi. Burada da öyle olacak gibi duruyor. Hadi bakalım. Hepinize iyi günler diliyorum.